Merhaba arkadaşlar. Ben Muharrem. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Türkçe'de parçada anlamda metnin konusu, ana fikri, başlığı ve metnin ana duygusunu işleyeceğiz. İsterseniz hemen bir tabloyla başlayalım. Metnin konusu. Konuşmada, yazıda, eserde eline alınan düşünce, olay veya durum, mevzu, süje üzerinde konuşulan şeydir. Metnin ana fikri. Bir parçada, metinde ya da paragrafta anlatılmak istenen asıl düşünce mesajdır. Metnin başlığı. Okuduğumuz bir metinde ya da paragrafta anlatılanları en iyi açıklayan kelime veya kelime topluluğuna başlık denir. Metnin ana duygusu. Bir düşünceden çok duyguyu dile getirmek, yazı ya da konuşmaların öne çıkardığı asıl duygu metnin ana duygusudur. Bugünkü dersimizde burada hallettik. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Her zamanki dediğimiz gibi yarınları anlatacak bir hikayen olsun. Bugün evde kal.